Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Ya parkımı göstereceğim. Tövbe estağfurullah. Bunu buraya koyayım. Neyse bunlar böyle olsun. Şimdi Allah gelin. İlk her şeyden başlayalım. Abla hadi gel de Ceren de çalacağım. Dur buna bir başlayayım.
Topu bana ver.
Dur. Beş ben de var. Ben de var. Ben de var. Ben de var. Sonuna kadar yapacağım. Beş kocaman ben de var. Şimdi burada üç tane kaydırak var. Bunlardan deneyeceğim. Şimdi buna başlayalım. Buna başlayalım. İki tane. Eh. Çünkü ağrıtıyor abla gel biraz. Şimdi ya hadi oğlum yapma. Ay. Ay. Terledim. Hava soğuk olduğu için böyle giyindim. Yoksa böyle etek metek giyerdim. Mecburen soğuk olduğu için gidiyoruz. Al. Elim.
Bakalım Ceren zorlu şey yapabilecek mi?
Bilmiyorum sanırım. Eskiden yapamıyordum. Ama artık birincisini atlayabiliyorum yani. Şimdi bakalım. Oha! Aa, çiş! Ama çok
Koşalım koşalım koşalım.
Ben yapabiliyorum ama atlayamıyorum. Şimdi elim terledi.
Bunlar da Ceren'in arkadaşları.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi dışarı çıkalım. Şimdi Abla gel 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 gel. Baba. Şimdi oh. Ay neyse. Um, pasla yıkar. Al.
Şimdi yakar top oynuyoruz.
Bana baksana. Ha, doğru. Biriniz gelsin, salıncak tuttu. Ay yeni tuttum. Şak. Almadı. Yakayım mı?
Evet.
Ağrıdı. Eldiveni var abla.
Şimdi Ceren eldivenlerini giyip geliyor.
Şimdi eldivenlerimi giydim. Parkımız çok küçük. Ee, bir tane tatlılarımız vardı. Onu kırdılar. Bir tane şeyimiz vardı. Bu sancak da vardı. Şu sancak zaten duruyor. Burada dönme dolap vardı. At böyle.
Ama inşaat olduğu için kaldırdılar.
Yani o kadar yer var. Bak. Mesela şuraya dikseler ne olur? Ne olur? Daha çok yer kalır. Olsaydı. Hadi gel ben ortadayım. Ay be. Oha saçım düzmüş. Şimdi saçtım ben. Acayip koştum gittim her yere gittim. Hangisi o? Hangisi? Az olan kız, dolu olan erkek. Çünkü videoda öyle gördüm. Boğazımda kaldı.
Hadi eve gidelim artık.
Sular. E, biz şimdi eve gideceğiz. Abone olmayı e, unutmayın. Yorum atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve e, like atmayı unutmayın. Sakın bu işareti yapmayın. Sizi gebert. Arkadaşlar şimdi biz eve gidiyoruz.
Gel Ceren bu tarafa gel.
Gel abla. Atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.